Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an bugün İremler'deyim. Öğleden sonra Tuğba ile buluşacağız ve Kadıköy'e gideceğiz. Ondan önce İrem'le kahvaltı yapmaya geldim ya. Hiç derdim yokmuş gibi değil mi? İrem'e kahvaltı yapmaya geldim şu an. Ne hazırlıyorsun İrem bize? Sena da gelecek de İrem şoka girdi şu an.
Sena'nın istek bazılarına.
<laughs>
Şimdi Yasemin'in az önce yaptığı.
İstek varsa var. Şimdi ben bir şov yapacağım. Bir şov yapmam lazım. Hemen bunu buraya koyacağım. Bir dakika. Yeni yeni sunumuydu değil mi bunun adı? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle biraz elimi değdirmiş oluyorum ama. Olsun.
Biz bu tırnakları boşuna mı yaptık?
Yani tırnaklar önemli. Bir dakika, bir dakika. Hindi fümeti hiç sevmem. Kokuyor. <laughs>
Hindi füme mi sevmiyorsun?
Evet, şimdi bunu böyle yapıyoruz. İrem alsana, görünüyor mu? Bunu böyle yapıyoruz. TikTok'ta vardı. Wow. <laughs>
Böyle iğrenç bir insan işte.
Wow, wow, wow.
Ben böyle bir insanla arkadaşım ve çok berbat bir insan.
Wow, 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 wow. <laughs>
Berbat.
Nasıl bir video açılışı olur böyle olur? Bu arada bunu ben e, şu an telefondan çekiyorum ama hani geri kalanını kameradan çekeceğim. İnşallah çok fark etmez yani, kalite farkı falan. Neyse. <laughs> Burada konuşmayalım. Kapatıyorum. Biz şimdi kahvaltı hazırlıyoruz. Ondan sonrasını zaten çekeceğim. Bay bay. İrem bana evini bırakarak gitti arkadaşını almaya. Ben de ona ne yapıyorum? Krep hazırlıyorum burada. Şimdi onu çekeceğim ama umarım yakmam. Şovumu görün yani. Çok güzel sunumlar falan hazırladım. Şu an krep yapıyorum. Ocağım yanacak. Bir dakika. İşte buyurun, krep yapıyorum. Krep, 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 krep. Ne açıdan? Ne kadar zor olabilirse. Az önce pişirdiğimde bu. Yakmadım yani. Lütfen. Tek başımayım şu an. Hu hu. Pişiyor. Piş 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 piş. Gayet güzel pişiriyorum. Gerçekten. Ay, elim çok titriyor. Gayet güzel pişiriyorum ya. Oluyor yani. Şimdi bir anda bir yakıyormuşum falan. Buyurun, buyurun, buyurun. Kreplerimiz hazır efendim. Buyurun. İrem'den ayrılabildim henüz. Saçlarımı falan yaptım. Saat bir oldu. Bir buçukta buluşacaktık. Daha ben bir saatte anca giderim. Oraya biraz geç kalacağım. Tuğba beni affet. Zor hazırlandım. O şekilde hala kameraya geçemedim. Şu an kamerayı çıkartamıyorum. Telefondan devam ediyoruz. İlerleyen zamanlarda çekeceğim. Bir an önce gitmem lazım. Çok geç kaldım. Of. Evet. Tuğba geldi. Tuğba. Ay, güneşten göremiyor musun? Nasılsın bebeğim? Bir selam ver yahu. Şu an ne arıyor biliyor musunuz? Kore restoranı. Ben de Japon mu oluyor lan <laughs> sushi? Japon oluyor değil mi? <laughs> Japon.
Çin değil mi oğlum?
Ay Çin mi?
Çin.
Neyse işte <laughs> ben de sushi deneyelim diyorum. O da Kore yemeklerini deneyelim diyor. Bize fark etmez. Hangisi daha yakınsa ona gideriz büyük ihtimalle. Öyle. Onun dışında ne yapıyoruz şu an Tuğba, bana tarif et. Bubble tea içiyoruz.
Denesene bir daha şu patlayıcı şeyden. <laughs> Sevmedin mi?
Midem bulanıyor.
Bir şey değil mi? Ben de sevmedim. Yani içinde tamam bir şeyler var ama yedikçe de patlıyor bu ya hani. Nasıl desem. Çok da hoş bir şey değil bence yani. Ağzında sürekli bir şey patlaması, hani böyle baloncuk baloncuk. Tadı fena değil. Hibiskusa benziyor. Yani bence. Öyle acayip bir şey. Şu an Kadıköy Moda'ya geldik. Aslında planda asla bu yoktu ama bir anda hani yorulduk falan buraya çöktük. Öyle. Böyle bu örgülerimi de çok seviyorum. Tuba buldun mu? Buldun mu? Bul artık. <laughs> Arıyor. Buldu, buldu. Bulunca haber vereceğiz. Yok. Ha. Şimdi Kore restoranı aşağı tutarsan kimse beni göremez. Şimdi Kore restoranı neredeyse bizim oraya gitmemiz bir yarım saat. O yüzden sushi kazandı. Sushi daha yakın. Allah belanızı vermedi. <laughs> İnşallah yerim. <laughs> Bilmiyorum, deneyelim bari. Diğerkinde de Kore'ye gideriz. Hani buradan sözüm olsun. Çevirirsen YouTube formatına uymuyor. Sonra ben onunla uğraşıyorum. <laughs> Lütfen çevir. Of, sen de kameramanlık çok zor. Size bir şey daha söyleyeceğim. Biz sushi yemeye geldik. Ben yine makinemi alamıyorum ya. Bugün niye makine çıkmıyor? Bir türlü o çantadan çıkamadı yani. Neyse işte şu an ikimiz de çok heyecanlıyız Tuğba'yla. <laughs> Bakalım. Adını unuttum. Bakarız yine tekrardan ama yani bir, bir deneyelim bakalım neymiş o, belki seveceğiz, belki sevmeyeceğiz. Bu arada kadın çok tatlı. Alan kişiye teşekkür ediyorum. Bu örgüleri de taktım bu arada. Şimdi gidiyorum. Lavabodan çıkacağım ve sushi'mi yiyeceğim. Yiyeceğim o sushi'yi. Yiyeceğim. Bu sefer deneyeceğim, seveceğim, yiyeceğim. <laughs> Sushi'yi de anlatmaya çalışacağım ama buradaki çalışanlar biraz böyle şöyle geldi bana, konuşamadım. O yüzden konuşacağız yani, onu da konuşacağız. Bakalım gelmiş. Şimdi deneme zamanı. Cezanı versin. Hazır mıyız? İki. Küsmedim. Ben kazandım, küsmedim. Hı? Sonunda ben getiriyorum. Tuba kusacak. Kustu az daha. Yiyemedi salak. Bir şey yok. Bunda yandım şu an çok kötü. Ben yanlışlıkla acı sos yedim. <laughs> Avokado sandım ben onu. <laughs> Çok acıymış. Ama yedim. Bitti tabak. Bitirdim. Vallahi yedim. Vallahi bitirdim. Hepsini ben yedim. Salak yemedi. <laughs> O da beni demiyor. Yandım ya, şu acıymış.
Evet Tuba, <laughs> nasılsın?
Hiç iyi değilim.
<laughs> Yapamazsın. <laughs> Bir daha sushi yiyecek misin? <laughs> Bir daha noodle yiyecek misin?
Tabii.
<laughs> Daha noodle denemedik.
Simitim de var.
<laughs> Sen simitçi. Sushi'ye şu an tövbe et. <laughs> Tuba.
Daha yemem.
<laughs> Hayatım benim.
Evet arkadaşlar.
Markası ne onun? Göremiyor. Netlemiyor. Oo, ikon. Mi boots. Yazık.
Okey.
Sushi'den sonra Tuba yemek yememeye şey yaptı ama şöyle söyleyeyim, sen sabah hamburger yemiştin galiba. En azından aç göndermeyeceğim yavrumu. <laughs> Değil mi? Aç değilsin. Bir tane yedin. Ne hissettin Tuba? Çok merak ediyorum. Ne hissettin abi?
Abi bir şey hissetmedim ki.
Tadı yoktu ki. Ben önce normal ısırdım, sonra yedim. Lütfen. Kapat. Arkadaşlar Tuba'yı uğurladım. Döndüm, dolaştım ve yine İrem'e geldim. Onda portakal suyu içiyorum. Bilmiyorum vlog niye bir böyle bir böyle oldu ama ben bunu büyük ihtimal atacağım. Yani atmamayı düşünmüyorum. Gezdik, tozduk, sushimizi yedik. Tuba biraz kustu falan. Tam kusmadı aslında ama midesi bayağı bir bulanmıştı. Neyse. Ben yedim. Annem bana midesiz falan diye mesajlar atıyor. <laughs> Yolun ortasında fark ettim ki kameramın merceği kırıldı. Allah kahretsin. Halledeceğiz, onu da halledeceğiz. Sonra baktım yol üstünde İrem'e uğrayayım dedim. Portakal suyu içiyorum. Birazdan onu rahatsız edip gideceğim. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Videoyu editlerim. Hemen de atmak istiyorum. Artık çok geciktirmek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an ortaya ne çıktığını bilmiyorum ama yine de teşekkür ederim. İnşallah güzel bir video yapabilmişizdir. Tuba'ya da geldiği için tekrardan teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gündü. İrem'e zaten bir sürü teşekkür ediyorum. Sabahtan beri ondayım ya. Hoşçakalın.